Mironosovakova. Mironosovakova. Tamam. Bol şans kardeşim. Hazır madem öyle attın. Ben bunu atıyorum. İskelet ordum var ve bana döndürmediyse şeyi, okları. Tamam, çok güzel. Bir tane de goblin orada onu parçalıyor. Harika. Bir tane daha vur. Çok iyisiniz be. Muazzamsınız. Aslanları benim. Golemin içinden geçtiler içinden. Öyle o bir tane goblin var ya. Kahraman goblin kahraman. Son altta iksiri kalmadı. Çok da üzülmedim açıkçası. Çarpmaya erken attı. Kardeşim ah be. Ah be güzel insan ah be. Çarpmayı boşa attı. Sağdan mı? Oo maşallah kardeşim bugün buraya oynamaya gelmiş. Valkür var mı peki sende? Valkür attığından sol tarafa alırız çünkü. Alın onu. Çok güzelsiniz. Şuraya gel. Şuraya gel. Gel şuraya. O kara prens de öldüğü an kafamız rahat. Bir tane daha at bombacı. Çok iyisin lan bombacı. Çok iyisin lan. Bak bombacı hem ona hem kuleye. Ya aslan parçası ya. Aslan parçası ya. Çok iyi. Bu arada her şey muazzam gidiyor bizim için. İnanmazsınız. Allah Allah, bu kadar mükemmel gitmemeli her şey. Galiba telefon çökecek. Bakayım oturduğum yerde sağlam. Sivri bir şey de yok. Allah Allah. Allah Allah. Şu bomboş atılmaz ama 5. Şuraya gel, hiç dert değil. O çarpılsa bile sıkıntı çıkarmaz sana. Bir ok atmaya gerek var mı? Var ya, atalım da gitsin. Yani mezarıma götüreceğim. Of kardeşim gene muazzam bir atak düşündü. İskelet ordusu buna karşı ne kadar etkili? Bayağı. Bayağı etkili. Bayağı. Güzel, ben deve atayım o zaman oradan. Deve atayım. Üstüne şu arkadaş atayım. Deve önce arkasını dönsün. Onu alsın. Oo mis. Şuradan cadı atalım. Çarpmayı da attın kardeşim. Ah be kardeşim. Ah be. İyi oyundu kardeşim. Kimse görmeden şuradan. Mironosovokova. Bravo. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.